Buyurun.
Evet değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün 12.10.2025 tarihinde tekrar ekranlarda karşınızdayız. Malum siyasetin para piyasasından, sermaye piyasalarından, finans piyasalarından bir şekilde ayrılmayacağını, bunun bir parçası olduğunu, siyasette ne kadar siyaset yapmasak dahi yakından takip etmemiz gerektiğini hep anlatmıştım. Burada özellikle Cuma günü saat 15'ten sonra bizim kendi borsamızda yaşanan ve seans kapandıktan sonra VİOP'taki kapanışı da gördükten sonra Amerikan borsalarının sarsıldığını, %3-3,5'lara doğru bir düşüş yaşandığını ve bunun temel sebebinin de Trump'ın Çin'e %100 gümrük vergileri vereceğiz demesi neticesinde olduğunu hemen hemen hepimiz biliyoruz ve aşikarız. Değerli takipçilerim, hep demiştim ki ne yaptığını bilen dengeli insanlarla çalışmak, dengeli insanların dünyayı yönetmesine vesile olmak aslında yapacağımız en doğru şey. Bu sebeple maalesef önümüzde Trump denen bugünden yarına ki konuşmalarımda hep söylediğim cümle, içeriden ve dışarıdan herhangi bir müdahale olmaz ise dediğim cümlenin aslında özetinde bu var. Bu sebeple bir müdahale geldi ve piyasalar bir şekilde tepetaklak oldu. Peki Amerikan borsalarında özellikle zaten zirveleri kovalarken, yani Amerikan borsalarının zirveleri kovalarken özellikle bizim işte mükemmel onlu, mükemmel yedili dedikleri hisselerdeki rally neticesinde çıkan piyasalar bir şekilde değerli arkadaşlar bir gün patlama vesilesi olacaktı. Buna bir şey vesile olacaktı. Buna Trump dedi, patlama demek çok doğru değil. Yani ben Amerikan borsalarında çöküşün olacağına inanmıyorum. Bunların tepkime sebeple özellikle düzeltmelerin olması gerektiği kanısında olan bir şahsım. Yani devamlı yükselen, şuraya baktığımız zaman özellikle SP'de değerli arkadaşlar yaklaşık 2 aydır her gün zirve tazeleyen bir endeksle karşı karşıyasınız. Bunun neticesinde yapılan düzeltmenin de hemen hemen 6500'lerde SP'de 55 günlük üstel ortalamaya tekabül edeceğini, biraz daha payların olduğunu ayan beyan görüyorsunuz. Bu sebeple Amerika'daki yaşanan olgunun bir kar satışı olduğunu, balonların daha henüz bitmeyeceğini ve Amerikan piyasalarının yükselişe devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden özellikle oralarda yatırım yapan arkadaşların bir kar satışı paniğine girmemeleri gerektiği kanısındayım. Temel sebebi de FED'in üzerindeki özellikle faiz indirim baskısının sürdüğünü, Trump'ın FED'e kendi üyelerini atamaya devam ettiğini ve bu konuda arzulu olduğunu, Powell'ın 2026'nın ilk çeyreğinde görev süresinin biteceğini, onun yerine de muhtemelen işte Trump taraftarı bir yöneticinin geleceğini farz edersek, yani kısacası Amerika'da faiz indirimlerin neticesinde paranın boşa çıkacağını farz edersek değerli arkadaşlar, bu para bir yere gidecek. Bu para nereye gidecek demiştik? Bu para özellikle burada Bitcoin, altın, kriptolar ve hisse senetlerinde bir şekilde, hisse senedi bir şekilde park edecek. Buradaki o yüzden düşüşün çok yakın olmaması neticesinde bizlerin Amerika'da tükürseniz Türkiye'de farklı şeyler oluyor biliyorsunuz. Ya dünyanın herhangi bir yerinde tükürseniz Türkiye'de ya da bizim borsamız maalesef çok narin, çok kademeleri boş olan, likiditesi az olan bir piyasa olduğu için, birilerinin de elinde olduğumuz için bu piyasalar çok daha fazla etkileniyor. Peki bizim piyasamızda özellikle değerli arkadaşlar Viop'un eksi kapatması netice maalesef 200 günlük ortalamasını kırarak orta ve uzun vadede bizim düşüş trendi dediğimiz bir trende girmiş oldu. Burada pazartesi günü 2,5'luk üçlük bir düşüş olacak olursa eğer artı, ki bana göre bu aşamadan sonra artık olmalı. Olacak olursa Viop'un destek noktası 11.234, Viop'un 11.234'e iğne atmasıyla beraber değerli arkadaşlar biz kendi piyasamızdaki düzeltmeyi kanımca tamamlamış oluruz. Peki Viop 11.234'e iğne atacak olursa, ki bir de özellikle açığa satış ülkemizde değerli arkadaşlar artık serbest olduğu için açıktan yani kısada pozisyonu açan arkadaşların da bu işten karlı çıkması için bizim bir %2, %3'lük daha bir aşağıya bir payımız olmalı ki yukarıdan verdiklerini aşağıdan alsınlar ya da spot'tan verdiği spotta verdiklerinin karşılığını Viop'tan alsınlar. Viop'ta verdilerse spot'tan geri alsınlar. Bu sebeple spot piyasamız dediğimiz spot piyasamız, yani bizim BIST 100 dediğimiz piyasa spot piyasadır değerli arkadaşlar. Buradaki düşüşün onun yansıması olarak nereye gelir cümlesini şöyle bir toparlayacak olursak, benim kanımca ilk aşamada pazartesi günü değerli arkadaşlar ilk aşamada bizim olması gereken ilk iğne atacağımız nokta 10.396'dır. 10.396 noktasına ben olumlu bir şey olmaz ise panik satışlarının, yani ilk aşamadaki satışların 10.396 seviyesine geleceğini, buraya iğne atacağını kendi adıma düşünüyorum ve pozisyonumu bu şekilde ayarlıyorum. Peki 10.396'ya iğne atarsa yapmamız gereken şey nedir? Saat 15-15.30'da Amerikan piyasaları ya da Amerikan piyasaları spot piyasalarının açılmasını beklemek veyahut da Amerikan vadelilerde pozisyonları bir gözden geçirelim. Eğer Amerikan vadeliler yarın itibariyle artıya geçerse değerli arkadaşlar, artı 1, 2, 3 olursa biz burayı yani 10.396 dediğimiz rakama iğne atarız. Yukarıdan satan arkadaşlar, panikleyip satış yapan arkadaşların mallarını muhtemelen alırlar. Tekrardan ilk çıkacağımız yer 10.639 olur. Burada yükselişten bahsetmek çok doğru değil. Bu düşüşün bir şekilde değerli arkadaşlar 24'ü, hep demiştim yani ben bunu yatayda bekliyordum Trump'ın cümlesinden önce. 24'üne kadar önümüzde 20'sinde Ekrem İmamoğlu'nun diploma davası var. 23'ünde bir PPK var. PPK'da verilecek olan kararın etkisi piyasalar üzerinde eğer 200, 250, 300 baz puanlar gibi indirim olacak olursa çok etkili olur. Ama ve lakin eğer indirim 100, 50 ya da pas geçme ihtimali düşünmüyorum ama 50 ya da 100 baz puanlı bir indirim olacak olursa piyasalarda olumlu bir şey beklemek yanlış olur. Fakat şimdiye kadar olumlu olan kısmı şu olur. Biz 23'üne kadar PPK'ya kadar zaten bu iğneleri attıktan sonra daha önceden bahsettiğimiz o ekranlarda çok anlattığım benim 9000'e geldiğinde endeks size bir rakam vermişim. Demişim endeksin 9066 altında kapanma ihtimali çok zordur. Aşağılara 8980'ler yanlış hatırlamıyorsam ya da 9030'lar, 9800, 9930'lar gibi rakamlar vardı. Oralara iğne atar, oradan yukarı kaldırırlar demiştim. Bizim şanslı olduğumuz kısım bir, bankalar şimdiye kadar %8, %9, İş Bankası %15 arasında bir satış yedi. Yani bankalar zaten faizin düşmeyeceğini ya da faizdeki indirimin yavaşlayacağını fiyatladılar. Bizim X-Bank endeksimiz şu anda negatif bölgede, aşırı satış bölgesinde. Bunun ötesinde daha böyle deprem yaratan satışlar beklemek, piyasayı korkutmanın çok doğru olmadığını düşünüyorum. Sonuçta bu insanlar maldan zaten %8, %15 arasında rakamlarla çıkıldı. Yani malda birileri var. Yani mal boş değil. Yani ürünlerde birileri var. Benim malım var, senin malın var, Citibank'ın malı var vesaire vesaire. Ya bu piyasanın çökme ihtimali yok. Sadece panik satışlarla beraber bana göre yükselişin devam. Zaten yükselişe ben boğa bir adamım ve borsanın yükseleceğini, faiz indirimlerinin öyle ya da böyle devam edeceğini düşündüğüm için özellikle demiştim ki 2026 yılında yani enflasyonun %25'lere, 26'lara, 27'lere düşeceğini, faizlerin de %20'nin altına çekileceğini farz ederseniz Paranın gidecek çok fazla bir yeri yok. Şimdi şişmiş olan enstrümanlarda pozisyon almak yanlış. O yüzden içeride olan arkadaşların da mallarını bedava verip hadi ben gidiyorum Akbank'ı sattım kardeşim ben bu ülkeyi terk ediyorum deme şansı yok. Zaten o yabancı yok bizde. Yani bizdeki yabancı, o bıyıklı yabancı terimi bizde değerli arkadaşlar, o yabancılar bizim ülkemizdeki parası olan arkadaşların parayı yurt dışına çıkartmaları, o yurt dışına çıkan paraların tekrar yurt içine Citibank üzerinden ya da Merrill dediğimiz Bank of America üzerinden gelmesidir. Zaten yabancı değil onlar. Bu yüzden piyasalardaki sarsıntıyı eğer piyasalara yetişebiliyorsanız, örnek atıyorum, piyasayla beraber satış yapıp aşağıdan malınızı yere koyabilirsiniz. Ya da piyasadan biraz satış yapıp mallarınızı aşağıdan yerine koymaya deneyebilirsiniz. Veyahut satış yaptıktan sonra malı da yerine koymaz. Bir şekilde piyasanın aşağılarda ilk aşamada durulmasını bekler. Piyasanın durulduğu noktada malı yerine koymaya deneyebilirsiniz. Eğer robotlara yetişebilirsiniz. Fakat robotların hızına yetişmek çok kolay değil. Burada riskli olan birkaç tarzda hisse var. Hep söylediğim. Aslında şişmiş olan, zirvelerde gezen ve küçük yatırımcının dahi abi biraz daha gider mi dediği ama beklediği hisseler var. Özellikle o hisselerde çok yekün bir kar satışının geleceğini, yani gözünü kapatan arkadaşın bu hisselerde satışa geçeceğini düşünüyorum ve o hisselerin de endeksin 10.396'lara gelmesinde çok daha etkili olacağını düşünüyorum. O yüzden bankalarda bir çöküş asla asla beklemiyorum. Fakat karlı hisselerde ki satışlarla beraber bu rakamların test edileceğini ve bunun üzerinde de tekrar yukarıya döneceğini düşünüyorum. O yüzden çok korkacak bir şey var mı? Çok korkacak bir şey yok. Özellikle nakiti olan ve arkadaşların ki anlattığım işte arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Benimle de yeni gelen ve yeni çalışan arkadaşlar hep dediğim kavramdır. Yani biz paramızın %30'unu nakitte bırakalım dediği zaman hep soruldu, hocam niye %30 nakitte bırakıyoruz? Çünkü demiştim ki 2021-2022 o düşük faiz dönemleri geçti. Türkiye'de bir şeyler artık net değil. Para pahalı, yani paraya ulaşmak pahalı. Bu sebeple öyle ya da böyle siyasi ya da ekonomik belli vesilelerle dolayı borsalar yeni dipleri devamlı test edecektir. Hisseler yeni dipleri test edecektir. Burada yükselişe geçecektir. Yeni dipleri test ettiğinde senin güçlü bir şekilde hisselerde ya da istediğin bir hissede pozisyon alabilmek için de gücün olması lazım. Güç de para demektir. Bu sebeple ne olursa olsun, ne olursa olsun çok büyük ekstrem herhangi iyilik bir ya da iyi bir piyasa olmazsa nakitte kalmak ya da bir kısmı nakitte kalmak, nakitte kalmak dediğim zaman da bazen yanlış anlaşılıyor. Nakite alıp da siz evde yastık altına falan koymuyorsunuz. Nakite alıyorsunuz. İşte para fonu alıyorsunuz. Yani likit fon alıyorsunuz. Likit fon dediğinizde zaten mevduat kadar getiri yapan bir kavramdır, bir üründür. Yani oradan da para kazanıyorsunuz.
Bu sebeple likit fonda parası olan, bir kenara para çekmiş olan bir arkadaş için borsanın 10.334'lere, 10.250'lere gelmesi çok büyük bir alış fırsatı olacaktır. Buradan yukarı döndüğünde de maliyeti neredeyse maliyeti dip olacak ve para kazanmaya devam edecektir. Bu sebeple bir daha toparlayayım. Bir satış silsilesinin gelmesi muhtemeldir. Gelmesi lazım. Gelir bu aşamadan sonra. Yani VİOP'tan dolayı gelir. VİOP'taki satışların spotta karşılığının olması adına gelir. Bu yüzden de 10.396, 10.250 arasındaki bir noktadan sonra biz muhtemelen değerli arkadaşlar çok büyük olaylar olmazsa, çok büyük artı negatif gelişmeler olmazsa buradan yukarı döneriz diyorum. Konuyu burada kapatıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Evet Yağmur Hanım, şimdi sorunuz varsa alayım lütfen.
Hocam teşekkür ediyoruz. Genellikle endeks sorulmuştu.
Noktaları bir daha söyleyeyim endeksle ilgili. 10.396 bir altında da hani çok olumsuz bir şey olursa 10.223. Bunun altında bir endeksi öngörmüyorum. Evet, başka?
Sorusu olan varsa yazabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Hisse değil, normal soru varsa. Evet, herkes hisse yazıyor.
Normal soru yoksa herkes hissesini muhtemelen merak ediyor. Hisseleri geçelim.
Evet hocam.
Şöyle bir saat bir değerlendirme yapalım. Böyle Yağmur Hanım, elle tutulur hisseler. Yani çok insanın yatırım yaptığı yapmadığı değil ama daha çok işte Pegasus, ana hisseler vesaireler, yan tahtalara çok sorulan sorular var.
Tamam hocam.